Hanımlar, beyler, merhaba.
Merhaba.
Ben ailenizin ahçısı Muzaffer Zeytinlik.
Ben de Yamak.
Şimdi sizlere dünyanın hiçbir yerinde tarifine rastlayamayacağınız ıspanaklı yumurta tarifimi ısrarla ve onurla takdim ediyorum.
Ediyoruz.
Lütfen kağıt ve kaleminizi hazırlayınız, kaybetmeyiniz, devamlı dötünüzün önünde buluntun.
Buluntun buluntun.
Malzemeler:
Malzemeler yazıyorum.
bir tonton otak, bir adet tava, malgalin,
Ton ton ocak. Tava. Magalin.
manda dütü büyüklüğünde iki bat tovan, kut dütü ve deve dütü büyüklüğünde betel adet yumurta, yalım kilo öndeden hatlanmış ıspanak, dört kalalı tut kalabiber, bir de tineklik.
Toman. Yumurta. Ispanak. Biber. Tineklik ne için usta?
Ton ton odağı aldık, kıtık ateşte yaktık, üstüne tavayı koyduk.
Aldık. Yaktık. Koyduk.
Sıvı yağ veya malgalin yağı önemli değil. Yağı tavaya koyduk.
Koyduk.
Eliyin diye kadar elittir, elittir, elittir Allah, elittir Allah, Allah, Allah. Ev hanımlarının dikkatine.
Dikkat edin.
Tovan dödümüdü yakabilir.
Yakar vallahi.
Ne yapıyorlar?
Ne bileyim.
Evde günet götlü, denit götlü, kaynak götlü. Önemli değil.
Önemli değil.
Götlü kadın.
Adır.
Manda dütü büyüklüğündeki tovanlarımız yanımızda. Götlüğü taktık, tovanları toyduk, halka halka doğladık, pembeletin diye kadar. Tahta kaşıkla karıştır, karıştır, karıştır Allah, karıştır Allah, Allah, Allah. Bana bak, her dediğimi tekrar etme. Tu elimdeki bıçağı tokarım vallahi. Tut konutma.
Tuttum usta.
Önceden hatlanmış ıspanaklarımızı da aldık.
Aldık.
Tavanın üstüne yavaşça attık. Kut dütü büyüklüğündeki yumurtalar sağ tarafta, deve dütü büyüklüğündeki yumurtalar sol tarafta.
Sağ tarafta. Sol taraf.
Yumurtaları elimize aldık.
Aldık.
Üç kitite beş yumurta.
Hı.
Beş kitite on yumurta.
Hı.
Tık kıldık tık kıldık tık kıldık kıldık Allah kıldık Allah Allah Allah.
Yumurtalar yavat yavat olmaya başlarken önceden hatlanmış ıspanaklı fokuldayan yumurtayı kalıttırıyoruz.
Evet. Kalıtırıyoruz.
Dört kalalı tuz ve karabiberi koyduk.
Koyduk.
Fokur, fokur, fokur da yavrum fokur.
Fokur. Kaynıyor mu burada?
Kıt gel yanıma tokul.
Sokul.
Kıt gel yanıma, kıt gel yanıma. Tokul da Allah, Allah, Allah! Servise geçmeden önce dört sevgine hitap için porselen tabak yerine kristal tabak yöneliyorum. Yemeğimi tadıl.
Hadır.
Afiyet olsun, dödünü doytun ben. Dört tepede oturuyorum.
Ben de Fatih'te.
Herkesi yemeğe bekliyorum. Aa, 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 direkt dödüme kattı. Dödlelin dilitim tu. Öpelim dödlelinden, öpemem döt kol kutu. Aa, şarkıya daldık, yemeği yaktık.
Yaktık vallahi.